Selamlar millet. Bugün The Binding of Isaac Repentance oynuyoruz. Bugün hangi karakterle oynayalım? Zaten çoğu karakterimiz boş. Yani Isaac'le hard modda güzel olabilir. Daha öncesinde Lamb'i yenmiştik Isaac'le beraber. Isaac'in base statları güzel. Yani Eden'ı aldığımız zaman rastgele statları aldığımız için tamamen berbat statlara da sahip olabiliyoruz. Ee, çok güzel statlara da sahip olabiliyoruz ama Isaac'te böyle bir problemimiz yok. üç buçuk atağımız var. üç buçuk kötü bir başlangıç e, atağı değil. Ama tabii bu boss'a göre birazcık az. Eğer atak kalıplarını biliyorsanız pek problem yaşamayacaksınızdır. Ah. Kaçamadım. Gereksiz bir hasar daha aldık. Şurada bir çentikli kayamız var. Bombayı şimdilik saklayalım. E, item odamızda ne var? Best Friend. Yani benim bilmiyorum hoşuma gitmeyen bir item ve bombamızı kullanmamız gerekiyor. Ben çentikli kaya üzerinde kullanmayı tercih ederim. E, o gördüğünüz aktif bir eşyaydı. E, üç oda dolma süresi var. Sol üstte yazıyordu. Bir süre sonra işte bomba olarak patlıyor. Düşmanlar üzerine çekiyor ve patlıyor. Ama yeterince iyi bir item değil. Benim gözümde en azından. O da çok sinir bozucu. Aynı anda atarsa hepsi bir problem yok ama e, atış hizaları birbiriyle ard arda gelirse bazen problem yaratabiliyor. Yok, gerek yok. Yani paramız olsaydı alınabilir ama Çok da değerli bir eşya değil. P H D'miz falan olsaydı ama mükemmel olacaktı. Maalesef yok. Ya da Cain'le başlasaydık. Cain oyuna kendiliğinden bir Lucky Foot ile başlıyor. Lucky Foot aldığınız zaman e, pil diyorum hala ama <laughs> onların doğrusu hap olacak. O haplardan hasar almıyor. Daha doğrusu kötü etkileri görmüyor. Abi uzun süredir oynamadım. Aynı anda konuşurken aynı anda oynamak hani şu an bir tık beni zorlamaya başladı. Paslanmışız ya. Gizli oda yok yukarıda. Tamam. Gizli oda büyük ihtimal sağımızda. Daha doğrusu süper gizli oda sağımızda. Boss'a bu şekilde girebilir miyiz? Ee, gizli oda ya da çentikli kaya. Açık konuşayım, ben şu tezekleri patlatalım da bomba düşme olasılığı var. Belki düşer. Kurtarır bizi bu zor durumdan. Zor durum diyorum ama nasıl bir zor durum? Şimdi gizli odada bomba olma ihtimali var. Bombanın spawn olma ihtimali. O yüzden gizli odayı oynamak en mantıklısı gibi duruyor. Bir bakalım şurada aşağısı ne durumda? Burası açık. Yani aşağıda gizli oda olabilir. Bir daha kontrol edelim. <clears throat> Burası da açık. Yani gizli oda muhtemelen buranın sol tarafında. Ben bu riske gireceğim. <laughs> İnanılmaz. Değilmiş. E nerede o zaman gizli oda? Yani buranın aşağısında olamaz. Yukarısında, buranın yukarısında olabilir. Evet, buranın yukarısında büyük ihtimal. Neyse. Yapacak bir şey yok. Kötü oynadık. Ve oyunun başlangıcında sahip olduğunuz bomba ve anahtar sayısı e, oyunun endgame'ini, yani sonlarına doğru müthiş etkiliyor. Hani çok şey düşünmeyin böyle ne olacak ki bir tane bombadan falan. Özellikle oyunun ilk başlangıcında hiç eşyanız olmadığı için o bir tane hasar aldık orada. Kesinlikle çok önemli oluyor bu pick-up'lar. İşte altın, bomba vesaire. Bunlar pick-up diye geçiyor. Şu solda gördüğünüz üç tane.
Bombaların önemli olmasının sebebi bazı eşyalara bombalar e, yoluyla ulaşabiliyorsunuz. Bu katta gördüğünüz eşya odamız gibi. Ve eğer bombanız yoksa sıkıntılı bir duruma giriyorsunuz. Alamıyorsunuz. Size e, bayağı yardımcı olabilecek eşyaları maalesef alamamış oluyorsunuz. Hmm. Kırmızı, <laughs> kırmızı kalpleri almama gerek yoktu ama güzel. Dört tane Soul Heart'la bir sonraki kata gideceğiz. Bu bizim e, şeytan anlaşması ihtimalimizi bayağı yükseltecek. Alabiliriz ama almaya gerek yok. Şunu bir yüz yapalım. Mağazamızı e, yükselttik. Bombamız hala yok. O yüzden aşağı kata inmek zorundayız. Ya da kalbimizi verip aktif item alabiliriz ama bence hiç gerek yok. Bazen şöyle bir durum var. İyi bir oyuncu olmadığınız zaman, yani dikkatinizi bölecek şeyler aldığınız zaman çok daha kötü sonuçlar doğurabiliyor. Ben şimdi o spacebar item'ını kullanmaya çalışsam o aktif eşyayı, e, dikkatimi bölmek zorunda kalacağım ve normalde e, hasar almayacağım yaratıklardan da hasar alabilirim. O yüzden e, alışkın olduğunuz eşyaları almak, hani normal e, oyun modundan farklı olarak sadece gözyaşlarıyla oynamıyorsanız, işte ekstradan damage veren, ekstradan hasar veren yan eşyalarınız varsa alıştığınız şeylerle oynamak çok daha mantıklı bir seçim olacaktır ve gereksiz yere bir hasar aldık orada. Bombamızı aldık geri. Bu nedir? Hmm. Yani çok iyi bir eşya olduğunu söyleyemem ama çok nadiren işe yarayabilir. Petrified Poop'umuz olsa bir tane trinket. Ee, bu tezekleri e, patlattığımızda içerisinden item düşme ihtimalini arttırıyor. Bakın on altın e, elde ettik. Yani şöyle, bunları gördüğünüz zaman bunları boş geçmeyin. Hele hele oyunun başındaysanız, oyun sonlarında göz ardı edilebilir. Ama oyun başında özellikle göz ardı edilebilecek şeyler değil bunlar. İki tane beş altın çıkardık oradan. Önemli yani. Kafamıza atladı direkt.
Lütfen daha fazla örümcek çıkarmayın. Başka var mı bir şey? Örümcek spamlayan? Yok. Evet, güzel. Orada bir gizli odamız varmış. Ah, yani marketi görmemiz lazım. Şu an bomba sıkıntısı çekiyoruz mesela. Şu gördüğünüz Isaac'in değişimi her altı saniyede bir oluyor aldığımız eşya yüzünden. Ee, o halde o moda girdiğimiz zaman hasar almıyoruz. Hani öyle bir özelliği var o eşyanın. Charged Baby eğer bir aktif item'ımız olsaydı inanılmaz güzel olabilirdi. Ama bu elin ilerisinde eşya almayacağımız anlamına gelmiyor. O yüzden alalım. Yanımızda bulunsun. Arada sırada bize bir şeyler atsın. Yani fena değil. Ve oyunda arkadaşlar olabildiğince erken e, bağış yapın ve üç yüz altına ulaşmaya çalışın. Abi ikiye hasar aldım ama olmaz böyle. Sebebi e, mağazanız e, seviye atlıyor. yüze getirdiğiniz zaman, elliye getirdiğiniz zaman, yüze getirdiğiniz zaman ve üç yüze getirdiğiniz zaman diye biliyorum. Başka e, bir tane daha seviye atlama özelliği var mı bilmiyorum. Hematemesis. Ama hala marketi gördük. Boss'umuz var. Fakat bize çok bir şey sağlamadı. Mağazanızı geliştirdiğin zaman e, mağazaya gelecek eşyaların kalitesi ve e, eşya sayısı da artıyor. Ayrıca restock, yani para attığınız zaman eşyaların yenilenmesini sağlayan makinenin gelme olasılığı da artıyor. Ya da öyle bir şeyler oluyor işte.
Şunu bir beceremedik. Maalesef e, boss savaşına bu şekilde gireceğiz. İkinci katta olmamıza rağmen hala statlarımızı bir şekilde arttıramadık. Bu bizim için sıkıntı olacak ileride. Ve bundan çok hasar yiyeceğim gibi duruyor. üç hasardan fazla yemediğimiz müddetçe problem yok. Çünkü bu çok hareketli bir boss ve sürekli kafamıza atlayacak. Ve bizim hareket hızımız da bir olduğu için hasar alma ihtimalimiz çok yüksek. Allah'tan zıpladığı zaman kendi e, ortaya çıkarttığı şeyleri de yok ediyor. Evet, Speedball güzel. Hızımız ve shot speed'imiz arttı. Atış hızımız arttı. Ha, money power. Ateş eden ateşleri. Yukarıda ne var orada? Göremedim ya. Şu an sabah oynuyorum da yansımadan dolayı <laughs> ekranda orada bir boşluk olduğunu göremedim. Ee, açık konuşayım. Money eşittir power. Güzel bir item. Ama para kazanabileceğimizi varsayarsak. Headless Wave'i ben sevmiyorum. Bunu alacağız. Aldığımız her altın bize sıfır nokta sıfır sekiz e, hasar artışı sağlayacak. Lakin altını geri verirsek verdiği hasarı da geri alacak. Şimdi bombamı kullanmak istemiyorum. Gizli odada kullanmak istiyorum. Mesela Sacrifice Room gizli odamız e, küçük bir oda. Yani şey, kenarları küçük olan odaların yanında gizli oda olma ihtimali olmuyor. Mesela burada bir anahtar odası varmış. Mesela bu çok tehlikeli. Yani tavsiye etmiyorum. Isaac'in bütün e, eşyalarını farklı eşyalarla değiştirecek rastgele. Bu sizin elinizi vezir de edebilir, rezil de edebilir. Zaten beş tane eşyamız var. Ve fena eşyalar değil. Bu yüzden değişmesini istemiyorum. Aslında çok erken. Yapsak mı ya? Neyse, yapmayacağım. Şurada da altın var. Bu altınlar bize damage up olarak geri dönecekler. Lakin onları alamıyorum.
Anlık olarak videoyu durdurdum. Ee, çağırdılar da içeriden. Ona bir baktım. Her neyse. Ee, D bir yani D Dice'ın D'si. Şuraya yürüdüğümüz zaman acaba ek, e, etkin hale gelir mi? Ortaya yürüdüğü zaman etkin hale geliyor diye biliyorum. Yani köşesinden şunu alabiliyoruz galiba ama riske atmayacağım bunu. Hadi o zaman boss'a girelim. Yok, boss'a girdik pardon. Yemin ediyorum kafam karıştı. Hani bu, bu tarz oyunlarda dikkatiniz dağıldığı zaman bir kere sıkıntılı oluyor. Tekrardan odağı toplamanız biraz zor oluyor ama sıkıntı yok. Halledeceğiz. Şu şampiyon. Şunu hemen alalım. Bu da köşedeymiş, bir an görmedim. Yok, değmez. Bunlar çok hızlılar. Ee, Speedball item'ı bizim burada bayağı işimize yarıyor. Ve gereksiz bir hasar aldık. Şöyle e, Catacombs ikideyiz şu an değil mi? Catacombs ikide miyiz, birde miyiz? Kontrol edeceğim birazdan. Abi öldüremedim bir türlü. Kayıyorlar. Niye kayıyorlar? Sağa sola kayıyorlar. Hani etler kaçıyor yani resmen gözyaşlarımdan. Caves birdeyiz. Ee, ikide olsaydık... Yok, onunla alakası yok. Caves birde e, yüzde otuz üç Devil Deal şansı oluyor. Şeytan anlaşması şansı oluyor. E, yüzde yüz değil yani. Hiç kırmızı e, kalp hasarı almasanız bile yüzde yüz olarak almıyorsunuz. Oo, bu çok iyi bu arada ya. Özellikle oyunun sonlarında. The Womb'a falan girdiğimiz zaman. Aldım mesela hasarı. Bir hasar daha aldım. Ölmesek iyidir. Bir tık acil bir durumdayız. Yani bir kırmızı kalp sıkıntı. Bu nedir? Ee, öleceğim galiba. Yapabileceğimi düşünmüyorum. <laughs> Sinir bozucu.